Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Aslen Kastamonulu olan Almanya, Mülheim an der Ruhr'da ikamet eden Murat Çetinkaya, on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Dini geleneğimiz olan merhum Murat Çetinkaya'nın vefatının kırkı çıkması nedeniyle ailesi tarafından merhumun ruhu için Mülheim DİTİB, Merkez Fatih Camii'nde yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört Pazar günü Mevlidi Şerif ve Kur'an-ı Kerim okutuldu.
Ebu Bekir durup namazın kılsın, eshablarım size olsun elveda, elveda.
Mevlidi Şerif'i dinlemeye Çetinkaya ailesi bireyleri ve merhum Murat Çetinkaya'nın çok sayıda seveni geldi. Mevlid ve Kur'an-ı Kerim'in bitiminde yine merhumun ruhu için dualar edildi, cami lokalinde yemek ikram edildi.
Kiminin yavrusunu alıp annesini babasını inletir. Hiç kimse elinden kaçıp kurtulamaz. Ölmemek için çare bulamaz. Ya Kerim Allah. Saklagıl imanımız, verelim iman ile ta canımız. Biz günahkar, asi mücrim kulları, yarlı gayıp kıl günahlardan beri. Kabrimiz iman ile pür nur kıl, munisin gılman ile hem hur kıl. Hem dahi mizanımız eyle thakil, cennete girmeye lütfun ile kıl delil.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin, hasreten bu mevlidin okunmasına sebep olan, Yasin-i Şerif'in okunmasına sebep olan, surelerin okunmasına ve Kur'an hatminin okunmasına sebep olan Murat Çetinkaya kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Kabrinde haberdar eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasreten hasıl olan sevabı Murat Çetinkaya kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Amellerini yüksek derecelerle vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Karşılığında cennette yüksek dereceler nasip eyle ya Rabbi. Sıratı şimşekler gibi geçip cennet ve cemalinle şereflendir ya Rabbi. Amel defterini sağından vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Hesabını kolay eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. O mahşer aleminde Peygamber Efendimizin şefaatini kazanmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi.
Bu vesileyle bağımsız objektif olarak merhum Murat Çetinkaya'ya bir kez daha Cenabı Allah'tan rahmet, geride bıraktığı kederli aile efradına ve sevenlerine sabrı cemiller diliyorum. Amin. Bu içerik bağımsız objektifin katkılarıyla hazırlanmıştır.